Sevgili dostlar, bugün adaletle ilgili bir kaideyi açmaya çalışacağız. Şöyle deniliyor adalet hususunda. Nefsi mütekellim vahdede af fazilettir, mal gayrı olursa zulümdür. Yani iki kişi arasında cereyan etmiş olan bir hadisede birinin diğerine hakkı geçmiş ise o kişi kendi adına hakkını helal edebilir. Helal ederse fazilettir. Bu bir üstünlüktür, bu bir sevaptır. Ama maal gayrı olursa, yani kendinden başkasının hakkı eğer birisinin üzerine geçmişse onun adına birisi onun hakkını helal edemez. Etse zulüm olur. Mesela benim kendi çocuğumla, evladımla ilgili bir başkası arasında bir hak mücadelesi olsa, ben kendi çocuğum diye onun adına başkasına hakkını helal edemem. Etsem zulüm olur. Çünkü benden başkasıdır. Çocuğumun hakkıdır. Ben çocuğumun adına onun hakkını helal edemem. Bu sefer zulüm olur. Keza bir devlet de mesela çeşitli suçlardan dolayı hapse atılmış insanları hapisten affederek çıkartamaz. Niye? Çünkü insanlar adına eğer mahkumları affederse devlet, bu defa o insanların hukukuna tecavüz etmiş olur ki devlet adaletsizlik yapmış olur. Keza bu noktadan hareket ettiğimiz zaman mesela bir kul Allah hakkında işlediği suçları Cenab-ı Hak affedebilir. O sonsuz merhamet sahibidir ve tevbeleri kabul eden, günah işlendiği zaman günahları affeden büyük zattır. Kendi adına işlenen kusurları Cenab-ı Hak affeder ama kul hakkıyla benim huzuruma gelmeyin diyor. Kafir bir insan da şu kainattaki varlıkların hakkına tecavüz ettiği için Cenab-ı Hak o kainattaki varlıklar adına kainattaki o bütün varlıkların hakkını, hukukunu helal etmez. Bir kafiri Cenab-ı Hak eğer cehennem ateşinde cezalandırıyorsa bu mahza adalettir. Eğer kainattaki varlıkların hukuklarını hiç nazara almayarak onlar adına onların haklarını helal etmiş olsa Cenab-ı Hak, bu defa kainat çapında bir zulüm olmuş olur. Dolayısıyla Cenab-ı Hak adaletsizlikten münezzehtir. Fakat sonsuz merhamet, sonsuz şefkat sahibi olduğu için Cenab-ı Hak Rahman ve Rahim'dir. Onun için şahsi olan bazı hataları, kusurları, günahları Cenab-ı Hak affeder. Ama kainat adına kainattaki varlıkların haklarını affetmez, kafirden onların hakkını alır. Ya da zalim birisi kim ise ondan mazlumun hakkını alır, mazluma iade eder. Teşekkür ediyorum efendim.